Daha önce de birkaç anlattım ama tekrar her zaman lazımdır. Yine çünkü akıl piyasaya göre gidiyor, dar manaya gidiyor. Şükür dediğimiz şey Kur'an'ın e, ıstılahınca şükür. Bakın iki nokta var burada. Birisi şükrü manevi, yani şükrün manasıdır. Şükür şu demektir mana olarak. Nimetin doğrudan doğruya Allah'tan geldiğini bilmek. Bir, doğrudan doğruya, ha dolaylı değil. Yani bu mal mülk, bütün bu alem Allah'ındır ama işte filan sebep var, şu var, o aldı getirdi, filan adam bana verdi. Yani dolayısıyla Allah'ın, öyle değil. Diğerleri dolayısıyladır, sebepler dolayısıyladır. Allahu Teala doğrudan doğruya onu sana gönderiyor. O mülkün, onun sahibi Allah'dır. Kimsenin o mülkte hissesi yok. O bir nimetin sahibi bütün kainatın ancak sahibidir. Ondan yapmış o nimeti sana ulaştırmış ve o nimeti sana ezelden takdir etmiş. Doğrudan sana onu gönderiyor. Anlaşıldı mı? Doğrudan Allah'tan geldiğini bilmek nimetin. Bir, o nimetin kıymetini takdir etmek, kıymetini bilmek. Yani bunlar basit şeyler değil. Yani çam sakızı çoban armağanı derler ya. Öyle Allah-u Teala çam sakızı çoban armağanı vermiyor sana. Her biri bütün alemden süzülmüş birer harika-i sanat, birer mucize-i kudret, birer hediye-i rahmettir. Onu bileceksin. Üç, nimete olan ihtiyacını bilmektir. Sen nasıl acz ve fakr içindesin, o nimetine, o Allah'ın rahmetine ne kadar muhtaçsın bunu bilmektir. Ve bu şekilde yalnız Allah'a minnettar olmak. İşte budur ha. Üç bu esas var ya, tekrar edeyim. Ramazan Risalesi'nde de anlat. Bir, nimetin doğrudan doğruya Allah'tan geldiğini bilmek. O nimetin kıymetini takdir etmek ve ona ihtiyacını bilmektir. Elhamdülillah dedik ya, demek bu elhamdülillah bu üç manayı ifade ediyor. Hamd yalnız Allah'ındır. Ne demek? Demek ki bu nimeti veren Allah'tır. Minnettarlık yalnız ona, sebebe değil. Ve Allah bundan dolayı nihayetsiz hamde layıktır. Çünkü bunlar gayet kıymettar, mucize-i kudret ve hediye-i rahmettir. Sanat harikasıdır demek, değil mi? Ve ona olan ihtiyacınla perestişini, minnettarlığını ifade ediyorsun. Şu mana olmadan ağzından elhamdülillah elhamdülillah geçmekle böyle sade bununla şükür olmuyor. Bir, bu ne oldu? Bu üçü birden bir. Bu şükrü manevidir. Ama Kur'an sadece bu, bunu demiyor bak. Bunu ifade ederken nimetin Allah'tan olduğunu biliyorsan, nimetin kıymetini ve ona olan ihtiyacını biliyorsan onun lazımı nedir? O nimeti onu veren zatın yolunda kullanmaktır. Buna da şükrü örfi denir.